Ey Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın dediği için benim Atatürk'üm.
Köylüyü Türkiye'nin efendisi yaptığı için benim Atatürk'üm.
Sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyerek sanatın önemini vurguladığı için benim Atatürk'üm.
Özgürlüğü ve adaleti, eşitliği sağladığı için benim Atatürk'üm.
Müzik, hayatın neşesi, ruhu, sevinci ve her şeyidir diyerek gelecek nesillere müzik sevgisini aşıladığı için benim Atatürk'üm.
Bana ve aileme özgürlük sağladığı için benim Atatürk'üm.
Kütüphanesinde 3997 adet kitap olduğu ve bunları altını çizerek okuduğu için benim Atatürk'üm.
Vatanını çok sevdiği için benim Atatürk'üm.
En zor zamanlarda bile umutsuzluğa kapılmadığı için benim Atatürk'üm.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bize hediye ettiği için benim Atatürk'üm.
Düşmanların bile saygı duyduğu lider benim Atatürk'üm.
En büyük engellere göğüs gerdiği için benim Atatürk'üm.
Matematiği herkes yapabilsin diye Türkçeleştirdiği için benim Atatürk'üm.
Eski Osmanlı'dan yeni Türkiye'yi yarattığı için benim Atatürk'üm.
Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz dediği için benim Atatürk'üm.
Yurdu demir ağlarla ördüğü için benim Atatürk'üm.
Tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemlidir diyerek Türk tarihini vurguladığı için benim Atatürk'üm.
Bana sağlam ve güçlü bir gelecek bıraktığı için benim Atatürk'üm.
Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse beni değil, bilimi takip edin dediği için benim Atatürk'üm.
Önce Türk milletine önem verdiği için benim Atatürk'üm.
Türk kadınına her zaman güvenmesi ve toplumda hak ettiği yere gelebilmesi için. Öncü reformlara imza attığı için benim Atatürk'üm.